Burası e, Torosların zirvesinde Alanya'ya bağlı e, eski ismiyle Sirge, yeni adıyla Gümüşgöze Köyü. E, burada da biz e, keçiboynuzu hasadı, diğer bir ismiyle harnup hasadı yapıyoruz.
Şimdi biz ağaçlardan boynuzumuzu toplayıp geldikten sonra keserle onları kırıyoruz. Keserle kırdıktan sonra krom kazanlarımız var. Onlara ıslatıyoruz. Akşam ıslatıyoruz. Onda en az beş altı saat ıslı kalması lazım tada çıkması için. Ondan sonra buraya tavaya şırası çıkmış oluyor. Alıyoruz. Ondan sonra odun ateşiyle altını yakıyoruz. Kaynıyor. beş altı saat kaynadıktan sonra pekmezimiz oluyor. Olduktan sonra belirli bir kıvamı tutturduktan sonra bu bakır kazanlarımıza dinlendiriyoruz.
O başka yerlerde.
Yaparlarmış ya.